Ezanda, ezanda, yatsı ezanında yapacak.
Selamünaleyküm. Burayı
He?
Şöyle getirelim. Ayağımızın yanına. Ayağımızdan bayağı uzun, görüyorsunuz boyunu. Maşallah. Kolay gelsin, rast gelsin. Ustamız da burada. Ustamızı görmeden geçmeyelim. Görelim, tanıyalım. Evet. Metin abimiz burada iki tane. Orada iki tane var. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Bir tane güzel böyle kırmızı, mavi lapin balığımız var. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Bir 2 kiloya yakın kara gözümüz var. Üç parça. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Boylar da iyi. Ustamız da burada. Usta, kaçırdıkların için de <laughs> geçmiş olsun diye. Kolay gelsin, rast gelsin. Bu sezon çektiğim 9. palamut. Toplam 9 adet çektim. Bugün çıkan palamut sayısı, bugün Emir Usta bugün bir tane palamut almış. Onu göreceğiz. Dün akşam rüzgar fırtınadan sonra canlı canlı ilk palamutumuz. Bugünün siftahı. Emir Ustamız orada. Palamutu burada. Usta afiyet olsun, rast gelsin. Yılın 2025'in ilk siftahını çekti en sonunda. Kolay gelsin. Canlı canlı. Sinan Usta, krallık gitti.